Yapay zeka tehlikeli mi? Yapay zeka tehlikeli mi sorusu yapay zeka çıktığından beri var. Bundan sonra da olacak gibi görünüyor. Çünkü insanların kafasında soru işareti var hep. Bu kontrolden çıkar mı? Dünyayı yönetir mi? Bizi yönetir mi? Bizi bir kölesi, kuklası haline getirebilir mi? İnsanların aklında bu soru işaretleri hep var. Olacak gibi de duruyor. Bir de bunu destekleyen argümanlar da çok. Mesela bununla ilgili filmler, diziler, kitaplar, romanlar o kadar çok ki geleceğin kötü olacağına dair, yani bir distopya yaşayacağımıza dair, insanların makinelerin kontrolünde, bilgisayarların kontrolünde olduğuna dair ya da insan makine savaşına dair çok fazla done var. Filmler, diziler. Dolayısıyla insanlar bu yapay zekanın gelişmesini de gördükçe bu soruyu sormakta haklılar. Acaba yapay zeka iyi bir şey mi olacak, kötü bir şey mi olacak? Başımıza bela mı olacak yoksa hayatımızı mı kolaylaştıracak? Ya da bunların hepsi de olacak belki de. O yüzden yapay zekanın kontrol altına alınması diye bir mevzu ortaya çıktı ya da vardı. Bu şu anda biraz daha popüler olmaya başladı. Bunu kim diyor? Bunu teknoloji üretenlerin kendileri söylüyor. Mesela Elon Musk dediğimiz bir adam var. Teknoloji deyince ilk akla gelenlerden biri. Tesla'yı yaptı, uzaya uydular gönderiyor, SpaceX diye şirketi falan var falan. Bu adamın işi teknoloji ve bu adam teknolojiden para kazanıyor ama diyor ki teknoloji denetlensin diyor ya da devletler bizi denetlesin diyor. Denetleyin bizi diyor yani. Yani biz yoldan çıkabiliriz, yanlış yapabiliriz. Bizim denetlenmemiz lazım diyor. Aynı şekilde bu ChatGPT yapan arkadaş da öyle diyor. Bizim denetlenmemiz lazım diyor. O yüzden teknolojiyi üretenler, bu yapay zekayı üretenler diyor ki bunun denetlenmesi lazım. Kontrol edilmesi lazım. Dolayısıyla böyle bir sorunumuz var. Bunun kontrolü. Bunun kontrolden çıktığına dair dediğim gibi çok fazla film olduğu için insanlar onları düşünerek, belki dizileri de düşünerek, gelecekte böyle bir şey yaşayacağını düşünerek bunu istiyor doğal olarak. Böyle olunca da devletler bununla ilgili harekete geçmeye başladılar. Bunların başında Avrupa Birliği var. Avrupa Birliği yeni yasalar çıkardı. Bu yasalarla teknoloji gelişimini ya da yapay zeka gelişimini kontrol altına almaya çalışıyorlar. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde de yasalar çıkmaya başladı. Yapay zekayı ve teknolojiyi kontrol etme anlamında. İki büyük güç yani Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri. Bunun dışında Birleşik Krallık dediğimiz İngiltere'de yakınlarda bir zirve toplandı. Bir toplantı yapıldı. Buna yirmi altı ülke katıldı ve imzaladılar buradan çıkan sonucu. Bunların hepsinin ortak kararı şu: teknolojinin kontrol edilmesi lazım. Yapay zekanın kontrol altında olması lazım. Yani özgür, sınırsız, tam bir gelişme yok. İnsanın kontrolünde bir gelişme olması lazım. O yüzden diyoruz ki bu çalışmalar güzel. Bu çalışmalar gelecekte yapay zekanın insanların kontrolünde kalarak insanların faydasına işler yapmak için kullanılacağını gösteriyor. Bunlar devam ederse, artarak devam ederse teknoloji korkulacak bir şey olmaz. Ama bunlar uygulanmazsa, ya uygulanıyormuş gibi yapılırsa O zaman teknoloji insanlar için gerçekten korkutucu bir hal alabilir. Makinelerle insanların savaşı belki de gerçek olabilir. O yüzden şöyle diyoruz. Bunu önlemek aslında insanın elinde. İnsan şu anda isterse bunu kontrol altında tutarak bu gelişmeleri bunu önleyebilir. Gelecekte olacak o büyük çatışmayı, insanların özgürlüğünü elinden alacak o teknolojik gelişmeyi önlemek insanların elinde ve bunun için devletler yakın zamanda çalışmalar yaptılar. Umarız bu çalışmaları yaptıkları gibi uygularlar. Uygulama sonucunda da teknoloji kontrol altında büyümeye devam eder ve insanlar için iyi bir şey olmaya başlar.